Gora Tips TV ekranlarına tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 21 Ağustos pazar maçlarını konuşacağız. Toplamda arkadaşlar 11 tane maçla karşınızdayım. Gerçekten güzel maçlar var. Özellikle hani birkaç tane maçı şu şekilde candan falan değerlendirebilirsiniz diye söyleyeceğim. Hemen ekranın altında Strasbourg karşılaşması var mesela, bunu falan anlatacağım. Bunun dışında bir ideal kombinimiz olacak, yine video sonu kombini. Ama arkadaşlar şunu da belirteyim, video sonu kombinlerini söylemiştim daha önce de. Hani 200 like'ın üzerini geçtiğimizde video sonu kombinleri oluşturacaktık. Maalesef son cumartesi videomuz 185 like'larda falan kaldı. Ama hani tekrardan güzel de kombin yakaladık bu arada. Birazdan da göstereceğim size verdiğim kombini, video sonu kombinde gelmişti. Hani bu like seviyelerini biraz daha 200 like'lar üstüne çıkartabilirsek gerçekten bizim adımıza da çok önemli bunlar. Çok sevinirim bu şekilde. Hatta şurada durdurup direkt like ve yorum atarsanız arkadaşlar çok memnun olurum diyorum ve bir tane skor tahmin yarışmamız var. Leeds United Chelsea maç skorunu size soracağız. Yorum kısmına da bekliyorum. En son karşılaşmasını sormuştum size. Monaco karşılaşmasını sormuştum. Maalesef bilen çıkmadı onda. Ondan önceki şeyleri de maçları da skor tahmin yarışmalarımızda gruplara alındı diğer arkadaşlar. Burada bugün arkadaşlar Leeds United Chelsea maç skorunu soruyoruz. Dediğim gibi yorum kısmında bekliyorum diyorum ve yavaştan da başlayalım ama başlamadan önce ufak bir şey göstereceğim arkadaşlar size. Genel bir Telegram grubumuz var biliyorsunuz. Bunun dışında Instagram sayfamız falan var. Buraları takip etmenizi öneririm. Burada da elimizden geldiğince paylaşımlar yapmaya çalışıyoruz. Sabahtan gerçekten çok güzel bir şekilde arkadaşlar başladık. Şu şekilde canlılarımıza bakabilirsiniz. Yani firesiz gittik diyebilirim. Böyle bir 20 bahis falan müthiş iş. Müthiş bir seri yakaladık. Aynı şekilde hani öğlen saatlerinde falan da güzel seriler yakaladık ve bayağı da wonladık arkadaşlar. Bunun dışında size dediğim gibi son videoda verdiğim video kombinimiz başarılıydı. Yani cuma günkü video kombinine bakıldığında dediğim gibi Mönchengladbach karşılaşmasının verilmeyen iki tane penaltı. Bunun dışında kaçan penaltı, ne bileyim işte kaçan net pozisyonlar, direkt bilmem ne falan derken kombinimiz yapmıştı. Ama bugün başarılı bir şekilde ilerledik arkadaşlar. Umarım bu şekilde hani seri şekilde de kazana kazana ilerleriz diye düşünüyorum. Bunun dışında WhatsApp ana kombinimiz geldi. Tottenham'ın 4.5 alt 1'i, bunları size önermiştim. Arsenal'in deplasman 1.5 üstü şeklinde arkadaşlar. Buraya takip etmenizi öneririm. Ara ara canlı paylaşıyoruz. Mesela bu gece büyük ihtimal yine bir gece kombinimiz olacak. Bunları falan burada kaçırmanızı önermem. Yorum kısmına da arkadaşlar bunun linkini bırakacağım diyorum ve yavaştan başlayalım. Tabii ki de like'lar ve yorumlar atıldıysa dediğim gibi 200 like'ı gördüğümüz her gün ertesi günün video sonunda arkadaşlar kombinimiz olacak. Biliyorsunuz golvar.com'da bahis editörlüğü yapıyorum. Burada bahsetmedim bahislerimden. Orada da bahsediyorum. Orada da bizi takip edebilirsiniz. Transfer haberleri olsun, Köşe yazıları olsun, bunun dışında işte iddaa şeyleri falan olsun. Gerçekten güzel kullanışlı bir site arkadaşlar. Oraya da takip etmenizi öneririm diyorum ve yavaştan başlayalım. Strasbourg Reims karşılaşmasıyla. Reims artık nasıl okunuyorsa. Bunları geçen bir arkadaş hani o kadar editörsün telaffuzlarını falan bilmiyorsun ama bunlar arkadaşlar genel olarak alışkanlık olduğu için hani yıllarca bu şekilde kullandığım için aslında şey yapıyorum. Hani çok da rahatsız oluyorsanız dile getirebilirsiniz. Bunları da düzeltmeye çalışırım. Strasbourg Reims karşılaşmasında burada arkadaşlar Strasbourg'un ben oyununu gerçekten beğeniyorum. Güzel oynuyorlar. Bir türlü galibiyeti alamadılar. İstediği galibiyetleri alamadılar. Mesela Monaco maçında gerçekten güzel oynadılar. İlk gol atan taraf. Nice maçında da aynı şekilde güzel oynadıklarını düşünüyorum. Artık kolay bir rakiple karşılaşacaklar. Reims bakıldığında hani gelenden geçenden şu an 3-4 yiyen bir kulüp haline geldi. Evet hani maçlarında bir tanesinde kırmızı kart falan çıkmıştı. Diğeri de zorlu bir maçtı ama şimdi Strasbourg'a da bakıldığında onlar da taraftar önünde ilk galibiyetini isteyecektir. Burada arkadaşlar ben Strasbourg'un kazanabileceğini düşünüyorum ve en az 2 tane gol atacağını düşünüyorum. Ev sahibi 1.5 üstün 1.85'lik bir oranı var. Gerçekten güzel bir oran. Ana kombine koyar mısınız diye soracak olursanız ligin günün ilk karşılaşmalarından saat 2'de başlıyor. Erken mücadele olduğu için açıkçası ben bunu ana kombinime koymayacağım. Canlıdan değerlendirmeyi planlıyorum. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Leeds United Chelsea karşılaşmasını size soruyorum. Dediğim gibi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Ben de açıkçası burada arkadaşlar bir skor tahminimi söyleyeyim. 3-2'lik bir Chelsea şeyi bekliyorum, galibiyeti bekliyorum. Yani bu kadar uçan kaçan bir maç olur mu? Göreceğiz bakalım. Bu benim skor tahminim. Siz de yazabilirsiniz dediğim gibi. Neden bu şekilde bekliyorum? Bunu da dile getireyim. Şimdi Leeds United'a bakıldığında bu sezon iyi başladıklarını söyleyebiliriz. Yani Southampton karşılaşmasında da KG'sini önermiştim ki size video sonu kombini yapmıştık o günde. Güzel başladılar. 2 tane gol attılar. Hatta Southampton'dan gol gelecek mi gelmeyecek mi falan derken onlar da buldu. 2-2 zaten karşılaşma bitti ama hani fiziksel olarak düşen bir Leeds United gördük o karşılaşmada. Şimdi Leeds'in en büyük arkadaşlar bu sezonki artılarından bir tanesi geçen sezondan büyük dersler almış ve ön alan baskısını gerçekten iyi yapabilen bir Leeds United var. Ama o ön alan baskısından eğer Chelsea çıkarsa ki çıkacaktır büyük ihtimal, o karşılaşmada goller gelecektir diye düşünüyorum. Şimdi Chelsea'ye de bakıldığında Everton karşılaşmasında kazandılar. Ama kalesinde de gerçekten çıkarken yakalanılan çok böyle ilginç pozisyonlar falan vardı. Onları Everton değerlendirememişti. Ondan sonra bakıldığında Tottenham karşılaşmasında 90+7'de yenilen bir gol falan böyle. Maç 2-2 bitmişti. Burada bence Leeds tarafından da gol gelecektir ve karşılaşma 2.5 üste gidecektir diye düşünüyorum. Aklıma dediğim gibi 3-2'lik bir skor tahminim var. İsteyenler bu şekilde değerlendirebilir. Böyle bir 10 lira falan atılabilir arkadaşlar skor tahmininize. Sizin de skor tahmininizi yorum kısmında bekliyorum. Haka Helsinki karşılaşması, birazcık da alt liglere değinelim dedim. Yazdan beri değerlendirdiğimiz ligler bunlar.
Şimdi Helsinki'ye bakıldığında bunlar Avrupa mücadelesi veren kulüplerin başında geliyor ki bu kulüpte arkadaşlar geçen sene hatırlıyorsanız şampiyon bitirmişti. Şimdi Avrupa mücadelelerinde falan da iyi performanslar sergiliyorlar ama bence yani yorgun düştüklerini düşünüyorum ben. Haka'ya bakıldığında evinde çok iyi performans sergileyen bir Haka var ki genelde maçlarında çok goller görebiliyoruz evinde olduğu maçlarda. Burada Helsinki yol yorgundur ama onlar da gol atacaktır diye düşünüyorum ve karşılaşmanın KG var'a gideceğini düşünüyorum. Bu şekilde bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Newcastle United Manchester City karşılaşması. Burada yani bakıldığında deplasman 1.5 üste, 2.5 üste falan güzel oranlar açılmış ama bence bizi yanıltıcı oranlar olabilir arkadaşlar bunlar. Neden bu şekilde düşünüyorum ondan da bahsedeyim. Şimdi Newcastle United'a bakıldığında özellikle geçen sezon bu takım satıldığından beri evinde gerçekten iyi performanslar sergileyen bir kulüp. Genel olarak iyi kapanabilen bir kulüp ve rakibin hatalarını arayan bir kulüp. Manchester City hata yapacak mıdır? Hata yapmayacaktır. Yani büyük ihtimal kalesinde golü de görmeyecektir. Ama çok da böyle uçan kaçan bir karşılaşma beklemiyorum burada arkadaşlar. 4.5 alt 2 bence mantıklı bir bahistir. Bu şekilde bu karşılaşmayı da değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi maksimum burada City'nin atabileceği 3 gol vardır. Dördüncüsü çıkmaz. Yani eğer gelirse hani Newcastle United tarafından gelir ama onu da pek sanmıyorum. Böyle 3-0'lık bir 2-0'lık Manchester City galibiyeti beklerim. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun. Haugesund Molde karşılaşması. Şimdi Molde'nin son karşılaşmasını izlediniz mi bilmiyorum. Wolfsberger karşılaşmasını o gün size 2.5 üstüne önermiştim. Belki maç 3.5 üste 4.5 üste gidebilecek bir maçtı ama Molde o kadar böyle pozisyonları değerlendiremedi ki ve o kadar fazla efor sarf etti ki çok ilginç bir maç çıkarttığını söyleyebiliriz. Şimdi Haugesund'a bakıldığında evinde geçen sezondan beri böyle nasıl anlatsam Kayserispor gibi bir takım aslında. Bu ligin Kayserispor'u diyebiliriz ya da Sivasspor falan diyebiliriz. Geçen sene sezonki Sivasspor diyebiliriz. Evinde iyi performans sergileyen kulüplerin başında geliyor. Şimdi Molde'ye bakıldığında Molde'de işte Avrupa mücadelesi olsun bayağı efor sarf ettiler ki hafta içinde tekrardan şeye gidecekler, Belçika'ya gidecekler. Burada arkadaşlar zorlu bir karşılaşma olacaktır Molde adına. Onlardan da gol bekliyorum. Haugesund tarafından da gol bekliyorum. Burada bir maç sonucu 0'da bence değerlendirebilir. Bodo da şimdi puan kaybetmişken hani Molde biraz daha arayı açmak isteyecektir. Ama kalesinde golleri de görecektir. Dediğim gibi KG var. Bana mantıklı gelen sonuç arkadaşlar. Bu şekilde de bu karşılaşmayı değerlendirebilirsiniz. Napoli Monza. Burada oranımız düşük. 1.28 1.29 civarında falan oran maalesef ama hani böyle bazen şey oluyor ya 2.5 üstlere işte 1.25 oranlar, 1.30 oranlar falan böyle 3 tanesini yan yana getirdiğinizde bir kombin oluşturabiliyorsunuz. Öyle bir maç olarak aldım ben bunu. Burada ev sahibi 1.5 üst düşünüyorum. Napoli'nin son karşılaşmasını izledim ki size de 2.5 üstünü ve kornerlerini önermiştim. Dediğim gibi de gelmişti. Güzel de goller çıkartmıştı ki o gün zaten candan da 3.5 üst, 4.5 üst, 5.5 üst bilmem ne falan böyle çok güzel paralar kazandırır bize. Burada arkadaşlar Napoli'nin ben evindeyken hata yapacağını düşünmüyorum ve en az 2 tane gol atacağını düşünüyorum. Fazla da analizine girmeyeceğim.
Braga Maritimo karşılaşması. Maritimo'yu ben iki karşılaşmasında da izledim. Porto karşılaşmasında da izledim. Şevas karşılaşmasında da izledim. Şevas karşılaşmasında ilk yarıyı iyi başlamalarına rağmen daha sonra Şevas gerçekten iyi bir hani şey ortaya koydu, oyunu ortaya koydu ve bir şekilde o golleri buldu ki güzel de goller atıldı. Maritimo ilk yarıdan sonra zaten çöktü resmen. Braga'ya bakıldığında Braga lige müthiş başladı. İlk Lisbon karşılaşması olsun, ondan sonra Famalicão karşılaşması mıydı? Hangi karşılaşmayı tam hatırlamıyorum. Aynen o karşılaşma güzel sonuçlar elde ediyorlar. Burada da arkadaşlar böyle yaralı bir Maritimo'ya karşı en az 2 gol atabileceklerini düşünüyorum ve ev sahibi 1.5 üstün gelebileceğini düşünüyorum. Bu şekilde arkadaşlar bu karşılaşmayı da değerlendirebilirsiniz. Daha sonra hemen gelelim şey karşılaşmasına. Bu arada Antalya gol atmış. Ona da hatırlıyorsanız handikap 0 falan <laughs> önermiştik size. Beşiktaş Fatih Karagümrük karşılaşması. Burada da arkadaşlar video fazla uzun olmasını hemen fazla analizini anlatmadan devam edeyim. Burada ben Beşiktaş'ın galibiyet alabileceğini düşünüyorum ama galibiyet alırken hani kalesinde goller görür mü görmez mi bilmiyorum. Her ihtimale karşı ev sahibi 1.5 üstüne alacağım. Son Alanya karşılaşmasında falan izledik. Çok hızlı başladılar. Daha sonra hakem hataları, kırmızı kart bilmem ne derken maç bir anda koptu gitti. Fatih Karagümrük'ü de ilk karşılaşmasında izledik. Hani defansif anlamda ciddi hatalar yapabiliyorlar. Burada Beşiktaş'ın ben taraftar önünde arkadaşlar ilk galibiyetini almak isteyecektir. Gerçi ilk galibiyetini aldık Kayserispor karşılaşmasında 90 artılı şeylerde 0-0 diye aklımda kalmış. Ama burada yine evindeyken golleri çıkartacaktır ve ev sahibi 1.5 üst gelecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra Lille PSG karşılaşması. Burada deplasman 1.5 üstü önereceğim size. PSG'de bence rahat demesem de en azından 2 tane gol atacaktır diye düşünüyorum. Güzel de bir oranı var. 1.34'lük falan bir oranı var. Bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Atalanta Milan karşılaşması. Burada KG bekliyorum. Neden KG bekliyorum? Yani normalde şu an İtalya'ya bahis almak ne kadar mantıklı bilmiyorum ama son Udinese karşılaşmasını izlediniz mi? Gerçekten böyle peynir ekmek gibi gol çıktı. Kalesinde çok rahat bir şekilde gol yiyen Milan vardı. Şimdi Atalanta'ya bakıldığında onlar da istedikleri gibi başladılar aslında lige. Atalanta'yı ben çok fazla değerlendirmiyorum. Bazen böyle maçları çok kanser olabiliyor ki Milan da aynı şekilde bizi geçen sene bayağı yatıran kulüplerin başında geliyordu. Yani dediğim gibi İtalya'ya böyle bir anda bahis almak mantıklı mı? Çünkü ikinci karşılaşmalarını falan izleyeceğiz. En azından birazcık daha böyle candan değerlendirebileceğimiz bir karşılaşma olarak düşünüyorum ve KG'sini düşünüyorum arkadaşlar bu karşılaşmada, bunu da değerlendirebilirsiniz. Yine bir İtalya macerası aslında Bologna Hellas Verona. Neden aslında bu karşılaşmayı alıyorum? Bundan bahsedeyim. Hellas arkadaşlar ben son iki karşılaşmasını değerlendirdim. Son iki karşılaşması derken zaten bir lig karşılaşması oynadı. Napoli karşılaşması. Bunun dışında arkadaşlar Oynadıkları kupa maçında Bari karşılaşmasını izledim. Gerçekten defansında çok büyük hatalar yapan bir Hellas Verona var. Hücum kalitesi ne kadar yüksek olursa olsun defans anlamında çok kötü işler çıkartıyorlar. Burada arkadaşlar ben Hellas'ın deplasmandayken gol atabileceğini düşünüyorum ama bu savunma performansıyla gol de yiyeceğini düşünüyorum. Bologna'da açıkçası ilk karşılaşmada bir mağlubiyet aldılar. En azından taraftar önünde galibiyet almak isteyeceklerdir. Onlar da golü çıkartacaklardır ve karşılaşma KG VAR'a gidecektir diye düşünüyorum. Bu karşılaşmayı da bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Yani başka değerlendireceğim bir karşılaşma yok ama şu karşılaşmayı en azından söyleyeyim, listeme almadım, içimde kalmasın. Miyabi Malmö karşılaşmasında KG'si çok yüksek, yani çok yüksek demeyeyim, 1.80'lik bir oranı falan var ama listeme de almadım. Candan değerlendirileceğimiz bir karşılaşma. Hatta hani fav bile koymadım. Burada direkt arayarak buldum bir karşılaşma. İçimde kalmasın, bunu da söyleyeyim. Çünkü yani bakıldığında Malmö çok ilginç bir kulüp bu sezon. Çok ilginç takımlardan goller yiyebiliyorlar ki şu anda hani Avrupa'yı daha fazla önemsediklerini söyleyebilirim. Avrupa'da biliyorsunuz hani güzel bir karşılaşma çıkartmıştı ki yol yorgunu olacağını düşünüyorum. Burada Miyabi'nin de arkadaşlar gol çıkartabileceğini düşünüyorum ki Häcken karşılaşmasında falan izledik, ne kadar tehlikeli bir takım olduğunu gösterdi bize. Yani Malmö tarafından gol gelir mi açıkçası onu bilmiyorum ama bence ev sahibi gol atacaktır burada ve KG var gelecektir diye düşünüyorum. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun ama hani dediğim gibi candan falan değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Gelelim video kombinine. Tabii ki de dediğim gibi 200 like seviyesini gördüğümüzde bu video kombinlerimiz her zaman devam edecek. Bu da aklınızın bir ucunda bulunsun arkadaşlar. Bunun dışında Leeds United Chelsea karşılaşmasında skor tahmini size sormuştum. Yorum kısmında gelebilirsiniz diyorum ve gelelim video kombinimize. Ben dediğim gibi Manchester City'nin arkadaşlar burada yani 2-0'lık bir 3-0'lık galibiyetini bekliyorum. Bunun üstüne çıkacağını düşünmüyorum. 4.5 alt 2 bana mantıklı geldi. Yani Maritimo'ya da dediğim gibi iki maçında da izliyorum. Braga'yı da iki maçında izledim. İki maçında demeyeyim, bir maçında izledim. Güzel de performanslar sergiledi. Biraz daha bildiğim takımlar olduğu için buradan Braga'ya ben güvendim. Ev sahibi buçuk üstünü değerlendireceğim. Ana kombinim de benim bu şekilde olacak arkadaşlar. Video kombinim bu şekilde değerlendirebilirsiniz diyorum. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Eğer videoyu beğendiyseniz like ve yorum atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın diyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.